Gittik mi? Ah, bin yirmi dört. Oo. Müthiş. Yani dediğimi tutturdum en. <laughs> Ya hoş geldiniz. Daily Challenge'dayız. New York City'deyiz. bin dokuz yüz yetmiş ikideyiz. Benim doğumuma çok var daha ama oyunda buradayız. Ee, utanç listesine bakalım. Bana shame dememeniz için bin dört yüzü hedefliyorum. bin dört yüzü yapabilecek miyiz bakalım. Yapamazsak burayı görmediniz. Permanent mıyız diye bakalım. Değiliz. Bir umut daha var. Evet, yukarıdan geldik. <clears throat> Yani oradan veremeyeceğime göre şimdilik böyle devam ediyorum. Hop, alttan da geldi. Çok acayip ilginç bir yapı oldu. Bu yapıyı beğenmedim. Bu yapıyı beğenmedim. Niye diyeceksiniz? Böyle bu kadar olmaz. Ee, şöyle yapalım. İki hat olsun. Herkes ne yaptığını bilsin. Line istemiyorum. Carriage istiyorum. Hop, sen de böyle gel. <clears throat> Var mı o tünel? Köprü bir tane var. Çılgınız. Böyle yaptık. Hmm, hat kalmadı. Buraya kadar dedik.
Line mi carriage mi? Hala carriage seçtim. Yukarı çıkarsa bu line'ı kullanacağım. Bu tarafta da carriage kullanacağım. Böyle müdahale uygun gördüm. Bakalım ne diyeceksiniz. Carriage aldık. Evet.
Evet. Bir ihtimal daha var. Ölmek mi dersin gibi bir durak daha var. Dengeli dağılım oldu ama bir şekilde boşalıyor bakın. Yığılma mümkün mertebe azalıyor. Evet, buraya da artık bir şeyin, desteğin vakti gelmiş. Kırmızı hat biraz sürünmeye başladı. Bu arada gördüğünüz gibi hattın şekli şemali değişti. Yani Allah ıslah etsin. Interchange istemedim. Carriage istedim. Niye böyle bir şey yaptım inanın ben de bilmiyorum. Hmm.
Evet, burası da yavaş yavaş tıkanma arifesine gelmiş durumda. Ne yapalım? Köprü alalım. Interchange mi alalım? Köprü alalım. Bilmiyorum, bir yerlerden bir sular gelecek gibi. Yakın takipteyiz. Interchange aldık mı biz? Evet, gidiyor. Bir müdahale geldi Merkez Bankası'ndan. Ee, daha ne yapayım? Verdim işte dibinde, daha ne istiyorsun? Allah Allah. Evet. Mini metronun böyle huyları vardır. Yüzsüzdür. <laughs> Neyse, ne diyeyim. Evet, ne diyorsak o batım olduk. Allah düşürmesin. <laughs> Hepinize keyifli seyirler, iyi oyunlar. Kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bye.